Bu tam bir saçmalık. Bu antrenman yenilmezler takımını nasıl daha yenilmez yapar?
Efendim, dayanıklılık antrenmanı. Testler gücü ve hızı oyun koşulları altında yüzde yirmi yedi geliştirdiğini göstermekte.
Gelişen tek şey onların uyuma becerilerini on katına çıkarması. Süper golcülerin önüne geçmek istiyorum. Dayanıklılık antrenmanı boşuna.
Golcüler yuvasında sırada Süper Golcüler Parmentieri Kulübü'ne karşı oynayacak. Ama sırada önce kısa bir ara.
Hey, ben Havalı Joe. Benim yerimde olmak nasıl bir his merak ediyor musun? İşte yeni seri logolu ayakkabılarım. Pek yakında tüm spor mağazalarında. Taban gücü bebeğim.
Direnerek oynamak. İşte cevap bu. Golcülerin maçına kadar Havalı Joe'nun taban gücünü güçsüz kılacak bir yol bulmanı istiyorum.
Kurşun adımlar.
Golcüler yuvasında maç günü. Süper Golcüler Parmentieri Kulübü'ne karşı. Ne dedin öyle?
Ee, dedim ki yeni Süper Lig kaşkolümle heyecandan yerimde duramıyorum.
Vay canına.
Wow.
Havalı Joe, bu aşırı iyi.
Blokta deneyebilir miyim?
Ona uygun numarası da var kanka.
Oo.
Hey, bugünkü maçta hepimizin benim kramponları denemesine ne dersiniz? Başlangıç için harika olur.
Asla. El Matador sadece kendi kramponlarını giyer.
Hadi ama El Matador, kardeşine bir el at.
Hmm, peki sen kulübünde bir hafta boyunca benim sevdiğim müzikleri çalmaya ne dersin?
Ee, anlaştık dostum.
<laughs>
Korkunç bu adamım, acilen yok et bunları. Ah.
Golcülerin bu kadar iyi olabileceğini düşünmemiştim. Bugün zamanlamaları kusursuz gibi. Adeta bir dans gösterisi. Süper golcüler bugün mükemmeller.
Dansçı Rasta, bugün en iyi oyununu izledik. Bugün farklı olan ne?
Zamanlamamız. Bugün hepimiz bir saat gibiyiz.
Ayrıca Havalı Joe'nun kramponlarının da faydası oldu.
Shakes, yıllardır aynı kramponları giymiyor muydun?
Şey ben...
Bugünden sonra belli oldu ki Havalı Joe'nun kramponları listenin başında. Süper golcülerin iki gece maçı daha var. Devler ve Kozmos dikkat edin.
İkisi arasındaki ağırlık farkını hissetmiyorsun.
Nemi emen gözenekli kurşun alaşımlı bir astar kullandık. Önlerinde iki gece maçı olan golcüler nemli koşullarda oynayacak. Bu şartlar altında hmm. kramponlar yüzde altı ağırlaşacak.
Peki işe yarayacak mı?
Ne kadar ıslak, o kadar fazla. <laughs>
Şimdi bunları Havalı Joe'nun taban gücüyle değiştir.
Ha?
Hmm.
Hmm. Hmm.
Zamanlamanız her türlü koşulda mükemmel olmalı. Bu kaykay parkurundaki engeller becerilerinizi geliştirecek.
Hmm.
Temiz oyun maçta işe yarayabilir.
Evet adamım. Bunu ne zaman uygulayacaksak ben böyle yapacağım.
Hadi bir daha deneyelim.
Patronun burada işi ne?
Havalı Joe.
Ha?
Dünkü maçtan sonra herkes senin kramponlardan istiyor. Bu işten çok para kazanabiliriz. Sezon sonuna kadar tüm takımın bu kramponlardan giymesine karar verdim.
Harika bebeğim, işte ben de bundan bahsediyordum.
Bir öğlen etkinliği ayarladım. Hepiniz gelmeye çalışın.
Havalı Joe'nun yerine hoş geldiniz. Bilet lütfen.
Havalı Joe için teslimat.
Aha. Evet, tam buraya.
Tek kelime etmeyin.
Şimdi size Havalı Joe'nun taban gücünü sunuyorum.
Havalı Joe, dün yeni kramponlarınızla ne kadar iyi oynadığınızı hepimiz gördük. Farkları ne?
Hem dans pistinde hem de sahada tarzınızı gösterecek bir ayakkabı istiyorsunuz. Süper golcülerin zamanlaması mükemmel. Bu bizim ölümcül silahımız ve bu ayakkabılar buna övgü olsun diye üretildi.
Ee, El Matador tarafından test edildi ki kötü kokuyu da hapsediyor.
<laughs> Koku sorun değil Shakes. Öyle değil mi?
El Matador, sen de sezon sonuna kadar bu kramponları mı giyeceksin?
Evet ve böylece daha popüler olacaklar. Benim giymem onları daha da havalı yapacak, değil mi?
Bu değişim için iyi bir zaman mı? Gelecek maçlarımız Devler ve Orion'a karşı oldukça zorlu rakipler.
Hey hey, bizler pısırık değiliz ve şimdi de taban gücümüz var. Değil mi Havalı Joe? Havalı Joe?
Ha? Aa, aa, evet, evet tabii ki. Sen de biliyorsun bebeğim.
Hadi Shakes, en iyi atışını yap. Aa, <laughs> Spencer diyor ki sana gol yok.
Bugün devlere karşı başarabilecek misiniz Shakes?
Her fırsatta kardeş.
Oh.
<laughs> İyi atıştı dostum.
<laughs> Pas çok iyiydi adamım. Zamanlama muhteşemdi. Hey, belki bana birkaç numara gösterebilirsin.
Üzgünüm dostum, devlerin okula gitmeliyim. İşte. Bunların bana çok yardımı dokundu. Belki sana da yardım ederler.
Vay, ciddi misin Shakes?
Süper Lig'de görüşürüz.
Vay, sağ ol.
Kramponlarını vermek istemediğine emin misin dostum?
Artık onlara ihtiyacım yok. Havalı Joe'nun kramponları çok iyi.
Pekala. Shakes'i Shakes yapan her şeyi millete dağıtmadığın sürece.
Merak etme adamım. Eğer çok ileri gidersem beni durdurmak için orada olacağını biliyorum. Golcüler yuvasında görüşürüz.
<laughs> Her zamanki koltukta olacağım.
Golcüler yuvasında maç günü. Süper golcülerin formu yerinde. Bakalım bu gece de bu devam edecek mi?
Brenda!
Ne var yine?
Süper Lig'in resmi yeni ağız koruyucusunu takıyorum. İşte bu oyunu bu kadar çok seviyorum.
Hey! Süper Lig'in resmi boks eldivenlerini nereden bulabilirim biliyor musun?
Hadi gidelim.
Biri daha yerde. Bugün hepsi yıkılıp duruyor. Bunlar bugün beklediğimiz görüntüler değildi. Devler oyuncularından biri dansçı Rasta'yı ekart ediyor. Kaptanı geride bırakan her kim olursa olsun önemli olan bu. Perseus bloktan sıyrılıyor kalenin önünde. Ve işte maçın ilk golü. Golcüleri bu kadar kötü görmeyeli çok zaman olmuştu. Mac, ekleyeceğin bir şey var mı?
Oo, işte bu olamaz.
Bunun için teşekkür ederim. Golcülerin hepsi saatlerini farklı ayarlamışa benziyor. Her seferinde biraz geç kalıyorlar.
Şimdi, şimdi atıyorum.
Süper golcüler toparlamaya çalışıyor gibi görünüyor. Oh! Golcülerin ne yapmaya çalıştığını anlamadım ama pek iyi değildi.
Garip. Bu antrenmanda işe yaramıştı.
Gol! Ve maçın sonucu belli gibi. Devler genelde daha enerjik oynarlar. Ama bugün buna ihtiyaçları yok.
Hepsi senin suçun. Bugün sanki kumda koşuyor gibiyim.
Bugün bir kaplan gibi kıvrak değilim. Salyangoz gibi sürünüyorum.
Hey patron!
Formunuzun böyle düşmesine nasıl izin verirsiniz? Havalı Joe'nun kramponlarının satışını düşürmek mi istiyorsunuz? Piyasaya sürümünden beri satışlara bakın. Bunun sebebi kazanırken o kramponları giymenizdi. Kaybetmeye başlarsanız ne olur biliyor musunuz?
Ee, kramponlar yüzünden kaybediyoruz.
Evet, oldukça ağır.
Oldukça hem de. Bloku bile onu yavaşlattığını söylüyor.
Eski ve yeni. İkisinin de ağırlığı eşit. Bence hepiniz kötü oynadığınız için bahane arıyorsunuz. İhtiyacımız olan zamanlama üzerinde daha fazla çalışmak. Ve Havalı Joe'nun kramponlarını değiştirmiyoruz.
Bugünkü yenilginin ardından süper golcüler sıralamada gerilediler. Bir sonraki rakipleri Orion Kulübü ve onlar da zorlu bir rakip. Hava durumu maç için yağışlı görünüyor ki bu durum Orion'un oyun stilini destekleyecek.
Yağmur. Yağmura bu kadar sevineceğim aklıma gelmezdi. <laughs> Kramponlar suyu emecek ve süper golcüleri yavaşlatacak.
Havalı Joe'nun kramponları golcüleri devlere karşı yanlış adım attırdı.
Yeni kramponlar golcüleri Süper Lig tablosundan aşağı attı.
Bana göstermeyin.
Üzgünüm Havalı Joe ama yeni kramponlara güvenmiyorum. Eskilerine, favorilerime döneceğim. Ki onları birine verdim.
En sevdiğim plağımın üstüne sütlü çikolata döküldüğünden beri bu kadar kötü hissetmedim. Hepsi benim suçum dostum.
Aha! Havalı Joe'nun kramponları belki ayaklarınızı üşütmenize neden olur diyordum Shakes.
Islak saha iki takıma da zorluk çıkaracak ama Orion hava toplarını sevdiği için avantaj onlarda.
Oh, şimdi atak yaparken
Peki ya şimdi?
Resmi Süper Lig sakızı.
Pekala. Islak saha iki takımı da ekleyecek desem yanlış olmaz. Fakat süper golcülerin durumu gerçekten berbat görünüyor. Hava durumundan mı kaynaklı yoksa sebep başka mı? Yine süper golcülerin alışıldık zamanlaması var gibi görünüyor.
Şimdi bakıyorum
Aklımdan geçeni söylediysen daha iyisini söyleyemezdin. Golcüler çime demirlenmiş gibi dururken Orion sahada hayaletler gibi süzülüyor.
Planım mükemmel işliyor. Yenilmezler takımı zirveye çıkacak ve süper golcüler... Oh-oh. <laughs>
İlk yarıda geriye on dakika kaldı. Orion'un defansı aşması an meselesi.
Düzgünce sürmeliyim. Kanıtlamak için kıvırmalıyım. Ah.
No. Uh. Ha? Ters giden bir şey var. Değişim zamanı geldi de geçiyor.
Ha? Shake sana bir şey mi diyor?
Üç kelime, yok on kelime. Mohawk çocuğu bul ve... Ee, buldum. Spencer hemen geliyor.
Öyle görünüyor ki Shakes maçın ortasında forma değişikliğine gidiyor. İlk yarı bitmek üzereyken en azından golcülerden biri hızını geri kazanmışa benziyor gibi.
Olamaz.
Gol! Orion böylece ilk yarıyı sonlandırıyor. Golcülerin oyununa bakarsak tek gol bile maçı kazanmaya yeterli.
Hadi be oğlum.
Dalga mı geçiyorsun? Shakes onları bana verdi. Sen de oradaydın.
Evet, sen de oradaydın.
Doğru. Peki bir değiş tokuşa ne dersin? Shakes'in eski kramponlarını Havalı Joe'nun taban gücüyle değiş tokuşa ne dersiniz?
Delirdin mi? Tabii, al bunları. Taban gücü en çok konuşulan krampon.
Hadi al onları.
Dur bakalım. Hey, hey, geri gel.
Shakes kramponsuz daha iyi oynadı. Belki hepimiz öyle yapmalıyız.
Ve maç on kırık çirkin ayak parmağıyla sonlansın. Kalsın, almayayım.
Fakat gerçekten bir sorun var gibi.
Peza. <laughs> Uhu. Merhaba eski dostlar.
Shakes, gerçekten de bizi bozan kramponlar mı sence? Bu da ne böyle? Bu bir metal dedektörü değil mi?
Evet efendim.
Ayakkabımda metal tespit ediyor. İmkansız dostum.
Blok. İnce bir kurşun tabakası. Yavaşlamanıza şaşırmamalı. Peki neden ağırlaştıkça ağırlaştı?
Oo, biliyorum. Metal emilime sebep verir ve nemin dışarı atılmasına yardımcı olmak için...
Hmm.
Aa!
Ben metal müzik hiç sevmem.
En azından problemimize sebep olan şeyi biliyoruz, değil mi? Anladınız mı? Ha?
Öyleyse birileri ilk maçla devler maçı arasında gizlice kramponları değiştirdi.
Tanrım, kim olabilir?
Peki ya şimdi? bir sıfır yeniliyoruz. Ne yapacağız? Yine mi el?
Bu bizim için yapılmış.
Ve işte süper golcüler krampon değişimiyle yeniden sahada.
Ne?
Golcüler kayıp olan her neyse bulmuş gibi.
Harika zamanlama ve çalımlar.
Olamaz!
Artık golcüler Orion'dan çok daha iyi oynuyor. Aa, zaman su gibi akıyor. Kontrol golcülerde ama öne geçebilirler mi? Olamaz. En son bu işareti gördüğümüzde süper golcüler için durum iyi gitmemişti.
Gol! Golcüler muazzam becerileri ve zamanlamalarıyla maçı kazanıyor.
Shakes, o kadar zayıf bir ilk yarıdan sonra bunu nasıl başardınız?
Hepsi yeni tekniğimiz direnişle.
Ne?
Ağır kramponlarla başlıyorsun ve onları çıkarınca uçacak kadar hafifliyorsun. <laughs> Hepsi koçun fikriydi.
Durumu yüzde doksan dokuz aleyhimize çevirdiklerini söyleyebilirim. Durumumuzu yeniden ayarlayabilirim. En iyisi kendimi buradan yüzde yüz uzaklaştırayım.
Haha, dans hareketlerim kadar temizler. Görünüşe göre değiştirilmiş olanlar sadece giydiklerimizmiş.
Çok iyi. Kramponların satışı uçuşa geçmiş durumda. Tüm bu skandal harika bir reklam kampanyasına dönüştü.
Şu andan itibaren eski sadık kramponlarımı tekrar giyebilirim değil mi?
Konusu açılmışken parçalanmış ayakkabı nerede? Onu koleksiyonculara satabiliriz.
<laughs>